Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs>
Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden çılgın soru günü. <laughs>
Aynen öyle. O zaman çılgın sorularımızı çekelim, çılgın cevaplarımızı arayalım.
İşte bu. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olur değil mi Sütlücüğüm?
Evet.
Videolarımızı beğenirseniz.
Evet. Arkadaşlarına bizden bahsetmeyi unutmazlarsa çok seviniriz.
Evet.
<laughs>
Teşekkürler. Hemen sorumuz geliyor.
Hadi bakalım, hazırım, sor.
Tamam. Şunu alayım mı?
Aa, en üsttekini, evet.
Geldi bakalım.
<laughs> Acaba ne?
Sütlücüğüm, çok enteresan bir soru geliyor. Hazır mısın?
Hadi gönder gelsin. Evet, gelsin.
Tamam. Soğuk denizlerde balıklar neden donmaz?
Çünkü donmaz. Çünkü soğuk bastırınca hop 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 kaçıp sıcak denizlere giderler. En azından ben balık olsam öyle yapardım. Hı hı.
Öyle mi dersin? Şimdi eğer nehirde yaşayan bir balık olsaydın bu dediğin doğru olabilirdi.
Evet. Hı.
Çünkü nehirler, denizler, akarsular, okyanuslar birbirleriyle bağlantılıdır.
Evet.
Peki eğer gölde yaşayan bir balık olsaydın o zaman ne yapardın? Çünkü bildiğin gibi göller çevresi karayla çevrili su birikintileridir ve görünürde de diğer sularla bir bağlantısı yoktur.
Hmm. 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 Eğer gölde yaşayan bir balık olsaydım yazın bütün vaktimi kendime su geçirmez atkı, battaniye falan örerek geçirirdim. <laughs>
Yani ben tabii şimdi balıkların örgü örebildiğini pek sanmıyorum. Ama soğuk havalarla baş etmek için şahane bir yöntemleri olduğu doğru.
Şey mi acaba suyun altında ateş mi yakıyorlar mesela? <laughs>
Hayır tabii ki. Ama vücut ısılarını değiştirebiliyorlar.
O ne demek?
Evet, mesela biz insanların vücut ısısı pek de değişiklik göstermez. Sağlıklı bir insanın vücut ısısı yaklaşık 36 derecedir.
Ama Ayça'cığım hastalanınca 38-39 derece bile olabiliyor.
Evet ve bu birkaç derecelik fark bile bizi nasıl da etkiliyor değil mi Süt?
Evet. Hı hı.
Ama işte balıklarda durum farklı. Onlarınkisi sabit değil, değişebiliyor. Mesela yaz geliyor, sular ısınıyor. İşte o zaman balıkların vücut ısısı da yükseliyor.
Tamam, yani su ısınınca balıklar da ısınıyor.
Doğru. Sonra mesela hava soğuduğu zaman sular da soğuyor. İşte o zaman balıkların vücut ısısı da düşüyor.
<laughs> Yani su soğuyunca balıklar da soğuyor. Ya ne kadar uyumluymuşlar canım balıklarım.
Çok doğru.
<laughs>
İşte bu yüzden sular buz gibi olsa bile balıklar zarar görmeden yaşayabiliyorlar.
Yani şimdi Ayça'cığım üzeri buz pisti gibi buz tutmuş bir gölün içinde yaşasalar bile mi?
Eğer üzeri buz tutmuş bir gölün dibine bakacak olursan...
Ay bakamam bakamam Ayça'cığım.
Neden?
Ay nasıl bakayım Ayça'cığım, donarım.
Ay <laughs> hayır Sütlücüm, lafın gelişi.
<laughs> Ay ben balıklar gibi böyle vücut sıcaklığımı da değiştiremem, donar kalırım.
Tamam Sütlücüm, ben zaten lafın gelişi söyledim.
Böyle donarım. Ay, ayrıca Ayça'cığım ben sıcak su severim. Oh sıcacık su. <laughs>
Sütlücüm ben de zaten gölün dibine bakarsan derken tutup da üzeri buz tutmuş bir göle dalarsan demedim.
<laughs> Ya ne bileyim Ayça'cığım, öyle bakalım deyince ben de ay düşüncesi bile üşümeme sebep oldu. <laughs>
Tamam. Peki şey yapabilir misin? Mesela fotoğrafına bakabilir misin?
Tabii tabii bakarım. Ay gölün üzeri buz tutmuş, buz pisti gibi Ayça'cığım.
Eğer üzeri buz tutmuş bir suyun dibine bakacak olursan böyle neredeyse hiç hareket etmeyen bir sürü balık sürüsü görebilirsin.
Ay ya, birbirlerine mi sarılıyorlar Ayça'cığım?
Yani öyle de denebilir.
Canlarım benim.
Bir arada durarak soğuktan korunmaya çalışıyorlar. Soğuk suya dayanabilmek için balıklar neredeyse hiç hareket etmezler.
Vay be, vay be.
Sonra çok yavaş nefes alıp verirler ve hiç yüzmezler neredeyse.
Yani öylece durup suyun ısınmasını mı bekliyorlar Ayça'cığım?
Evet, öylece durarak enerjilerini yok yere tüketmemeye çalışıyorlar. Yiyeceklerden aldıkları enerjiyi yüzmek için değil de ısınmak için kullanıyorlar.
Ay su da buz gibidir Ayça'cığım.
Evet, bir süre gerçekten de su buz gibidir.
Buz.
Ama sonra mevsimler değişir. İlkbahar gelir. Şöyle kuşlar saklandıkları ağaç kabuğundan çıkar, yeniden cıvıldamaya başlar. Sonra yaz gelir, güneş sımsıcacık içimizi ısıtır. Sonra yemyeşil yapraklar bol bol güneşlenir. Sonra sonbahar gelir, yapraklar teker teker dökülür. Ve kış gelince de hava yeniden buz gibi olur. Ama doğadaki bütün canlılar bu değişime uyum sağlayabilecek yetenekler geliştirirler. Ve yani Sütlücüm, doğada her şey mükemmel bir uyum içinde. Sütlü? Sütlü?
Ayça,
Sütlü niye hareket etmiyorsun? Korkuttun beni.
canım boşa enerji harcamamak için çok üşüdüm ve enerjimi ısınmak için kullanayım dedim. Ama şimdi daha çok üşüyorum Ayça'cığım. Ay.
Sütlücüm sen balık değilsin ki.
Evet, demek ki o gerçekten balıklara özel bir yöntemmiş.
Evet.
Oy.
Demek ki sen hareketsiz kalarak ısınmayı başaramadın. Bu yöntem sende hiçbir işe yaramadı. Tamam tamam kendine gel. Gidip şöyle sıcak bir şeyler içelim, ne dersin?
Olmaz Ayça'cığım.
Neden?
Çünkü kendimi kasınca boynum tutulmuş, istesem de hareket edemiyorum Ayça'cığım.
Sütlücüm gülsem mi üzülsem mi bilemedim.
Kımıldayamıyorum.
Tamam şey yaparız. Gider böyle bir merhem süreriz, masaj yaparız, tamam mı?
Gelemiyorum Ayça'cığım.
Tamam.
Yan yan mı geleyim? Böyle mi geleyim? Nasıl geleyim?
<laughs> Ah Sütlücüm ya, gel buradayım, tamam.
Ayça'cığım neredesin? Göremiyorum. Aa Ayça'cığım boynum acıdı. Tamam, yan yan çıkar.
Evet.
Yan yan çıkar.